Evet İrem Sansak, bu fotoğraflar e, dava dosyasına giren fotoğraflar. Bu fotoğraflar e, Narin'in kaybolduğu, evet, İstanbul Adli Tıp Kurumu'na e, gönderilmişti e, abi Enes e, Güran.
Adli tıptaki fotoğraflar mı?
Abi Enes Güran e, Narin'in kaybolduğu günlerde aslında ilk olarak bir e, kaybolduktan birkaç gün sonra e, kolundaki diş izleri, sırtındaki e, derin yaralar, e, ekimozlar, morluklar ve gözündeki e, özellikle göz altlarındaki morluklar nedeniyle e, şüpheli hareketlerinden dolayı e, gözaltına alınmıştı önce. Daha sonra da İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Bu kolundaki diş izleri ve vücudundaki oluşan e, morluklar ve yaralanmalarla ilgili. Ancak buradaki e, alınan örneklerin ardından e, abi e, serbest bırakılmıştı. E, Bir süre sonra, yani Narin'in cesedi bulunduktan sonra, sekiz Eylül'de bulunduktan sonra abi ikinci kez gözaltına alındı ve tekrardan İstanbul Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. İşte bugün ortaya çıkan fotoğraf ve görüntüler e, ikinci kez gözaltına alındığı İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndaki e, çekilen fotoğraflar ve görüntüler burada açıkça görülüyor. E, abinin muayene sırasında e, kolundaki diş izleriyle alakalı e, fotoğraflar ve yine e, göz altındaki, e, göz altlarındaki morluklar ve sırtında oluşan e, yaralar ve çiziklerle ilgili e, oluşan morluklarla ilgili e, çekilen fotoğraflar. Ancak bunu hemen belirtmekte yarar var. İstanbul Adli Tıp Kurumu bununla ilgili herhangi bir e, tespitte bulunamamıştı. Yani diş izlerinin e, kime ait olduğuna dair bir e, tespit yapamamıştı. Neden yapamamıştı? E, bu koldaki diş izlerinin iyileşme evresinde olduğu, derideki e, koldaki deri deride e, bir bütünlük sağlandığı için bu diş izlerinin iyileşme evresinde olması nedeniyle e, açıkçası bu izlerin e, abi Enes'e mi, anne e, Yüksel'e mi yoksa e, küçük kız Narin'e mi ait olduğu e, tespit edilemediğine dair İstanbul Adli Tıp Kurumu bir mütalaa vermişti ve bu rapor ile birlikte bu fotoğraflarda e, Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmekte olan dava dosyasına giren fotoğraflar İrem Sansak.
Evet Özgür Cebe. Peki e, soruşturma şu anda hangi aşamada? Bunu da izleyicilerimizle bir kez daha paylaşalım isterim. E, ve o son duruşmadan, son ifadelerden sonra o günden bugüne e, anneyi, amcayı, Nevzat Bahtiyar'ı ve e, Enes Güran'ı, cezaevindeki abiyi e, ziyaret eden oldu mu? E, baba ve dışarıdaki abinin ziyaretleri söz konusu mu? Ziyaret izinleri var değil mi?
Evet, ziyaret izinleri var. Bunlar zaten tutuklu ve hükümlülerin e, kanuni ve yasal hakları. Dolayısıyla aile bireyleri de e, avukatları da sık sık cezaevine gidip e, tutuklularla bir araya geliyorlar. Bir e, görüşme gerçekleştiriyorlar. E, yedi Kasım'daydı e, duruşma. yedi Kasım'da başlamıştı ve üç gün sürmüştü bu duruşma. E, öyle ki cumartesi gününe bile sarkmıştı. Cumartesi gece saat ikide aslında e, pazara sarktı diyebiliriz. Perşembeden başlamıştı duruşma. E, duruşma sonrası tabii ki e, mahkeme on yedi ayrı e, on yedi ara karar aldı. on yedi ayrı ara karar kurdu ve e, buradaki en dikkat çeken ara kararlardan biri de e, daraltılmış e, H T S kayıtları ve sinyal çakışmalarıyla ilgili, sinyal baz çakışmalarıyla ilgili mahkeme bu rapora açıkçası e, ikna olmamış olacak ki veya yeterli görülmedi ki bu bununla ilgili ek rapor alınmasına karar vermiş, verilmişti. Bununla ilgili mahkeme e, yeniden Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına duruşmadan sonra e, bir yazı yazdı ve bu e, yazıda e, daraltılmış H T S kayıtlarının e, neye göre düzenlendiği, bunun e, tam olarak nokta tespiti yapılıp yapılmayacağına dair e, bir ek rapor aldırılmasına e, karar verdi ve bununla ilgili raporunda e, duruşma öncesi önümüzdeki günlerde e, dava dosyasına e, girmesi bekleniyor. Yine baba Arif Güran'ın e, köyü gören e, jandarma üst bölgesine ait Dara iki adlı jandarma üst bölgesine ait kamera görüntüleri vardı. Bu görüntülerinde yine e, çok uzun olması nedeniyle bunun mahkeme heyeti tarafından e, izlenmesi ve birer kopyasının da e, sanık ve taraf avukatlarına verilmesi kararlaştırılmıştı. Bu görüntüler de taraflara ulaştırıldı ve önümüzdeki duruşmaya kadar, yani yirmi altı Aralık'ta görülmesi beklenen duruşmada bu eksikliklerin tamamlanması bekleniyor İrem Sansar.